Arkadaşlar ben Furkan. Bugün size İninal kartı tanıtacağım. İninal kart her yerde geçiyor. Herhangi zorluğu da yok, banka gibi. İçine minimum yirmi beş T L yükleyebiliyorsunuz. Minimum tabi. En az yirmi beş T L. Ve en az yılda, yıllık beş bin T L'ye kadar yükleyebiliyorsunuz. Ve alışveriş Clash of Clans gibi oyunlarda, mobil veya bilgisayar P C oyunlarında bir şeyler alabiliyorsunuz. Tabii içine para yükleyeceksiniz. Kredi kart borcu yok. Yüklediğiniz kadar parayla sadece alabilirsiniz. Satın alıp para yükleyip kullanacaksınız. Ee, ve kartın kaybolması sonucunda bundan İninal sorumlu değil. Kartı Migros'tan, Migros Jet ya da P T T'den alabilirsiniz. Böyle oyunlar içi alışverişte çok kolay. Çocuklarınız veya çocuksanız siz kullanabilirsiniz. Yaş sınırı yok. altı yedi yaşında olsanız bile alıp kullanabilirsiniz. Ama kartı ilk başta aldıktan sonra sitesinden açtırmanız lazım. Sitesi size şifreyi veriyor. Ondan sonra da doya doya kullanıyorsunuz. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İstiyorsanız alabilirsiniz Migros'tan. Ben Migros Jet'ten aldım. Oyunlarda bunu kullanacağım. Oyunda oyun şeyleri satın alacağım. Kafa, to- kafa topu gibi oyunlarda bir şeyler satın alıp size Pro Witcher'la çıkacağım. Her neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bay bay.